Herkese güzel bir cumartesi gününden günaydınlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biz yine bugün erken başladık diyelim. Ben dokuz buçukta kalktım. Saat şu an on. Defne de az önce kalktı. Böyle dünkü havadan eser yok diyelim. Dün çok fırtına yağmur vardı biliyorsunuz. Arkadaşlar camlara bakar mısınız? Nasıl göstersem size? Gözükmüyor. Şöyle bir göstereyim. Bakın. Resmen çamur yağdı dün. O kadar eziyetime yazık oldu yani. Bakın. Cam tamamen çamur, gördünüz mü? Buraları hep yıkamıştım dün, ne kadar güzel. Şu çamura bakar mısınız? Tamamen çamur cam. Şu korkuluklar leş gibi. Neyse yaparız. Hallederiz inşallah. Ay Defne kuşum da hasta olmuş teyzeleri. Yine göz iltihaplanmaya başladı. Öksürüyor. Böyle yani. Hadi içeri geç kızım. Böyle arkadaşlar güne başladık bakalım. Günümüz güzel geçsin inşallah. Böyle yani. Şimdi fırına patates koydum. Kajun baharatlı Defne seviyor diye. Böyle yani. Kadir Bey yok. Kendimize şöyle bir kahvaltı hazırlayalım. Kahvaltımızı yapalım. Günümüze devam edelim bakalım. Evet canlar. Bakın şimdi uzun süredir arkadaşlar ben bu çaydanlığımı temizlemedim. Şöyle biraz kireç kalıntıları var. Şuna da şimdi birazcık oksi, oksi dökeceğim. Ee, bir ölçek kadar arkadaşlar. Üzerine de kaynar su dökeceğim. Ay kaçırdım. Bakalım sizin gözlerinizin önünde deniyorum arkadaşlar. Şimdi üzerine kaynar su dökeceğim. Bir dakika şöyle yapayım. Hı. Elleme sakın onu. Bezle ovmamız yeterliymiş arkadaşlar. Şöyle çayı çaycıda, çaycıda demleyeceğim için hiç kaynatmıyoruz arkadaşlar. Sadece birazcık bekleteceğim. Şöyle bakın. Biraz beklesin bakalım. Sonra sonuca bakalım sizlerle beraber.
Bakar mısınız?
Arkadaşlar Allah sizi inandırsın. Yani yukarıda Allah var. Hiç elimi bile sürmedim arkadaşlarım. Bakın. Kesinlikle kesinlikle bu reklam değildir arkadaşlar. Bazı temizlik yaptığım zaman bazı arkadaşlarım soruyor. Bizim buradan da soran oluyor. Hangi ürünleri kullanıyorsun diye. O yüzden gösteriyorum yani, yanlış anlaşılmasın. Burada şimdi kahve makineme de deneyeceğim arkadaşlar ve hiçbir şekilde kokusu yok. Gerçekten hiç elimi dokundurmadım. Bakın tertemiz yaptı ovmadan.
Biraz kokusu.
Şimdi kahve makinemi de koyacağım. Kahve makinesi kaynatamıyoruz biliyorsunuz. Çünkü kahve dışında bir suyu kaynatmıyor. Ben de e, limon tuzu ve karbonatla deniyordum her zaman ama o kadar da etkili olmuyor. Şimdi bununla deneyeceğim.
Bakalım bunu da yapayım ama gerçekten şu sonuca bakar mısınız? Ne kadar görebiliyorsunuz ışıktan ama şöyle ışığa tutayım. Hiç olmadım arkadaşlar, bakar mısınız? Gerçekten mükemmel ve tavsiye ediyorum. Ve hiçbir şekilde kokusu yok arkadaşlar. Mesela bu aspiratör filtreleriniz var ya, onların yağını da çözmek için çok etkili. Şu lavaboyu falan, evyeyi falan ovmak için de birazdan onu da halledeceğim. Elime geçmişken ben bu fırsatı kaçırır mıyım? Kaçırmam. Tabii ki sırayla yapacağım bakalım. Şimdi şuna da koyalım arkadaşlar. Bakın. Sadece köpürüyor. Hani oksijenli olduğu için böyle kabarcıklar oluşuyor arkadaşlar. Sonra bu hale alıyor ve tertemiz oluyor gerçekten. Tavsiye ediyorum arkadaşlarım. Şimdi ben şunları bir halledeyim. Güzelce bir durulayım edeyim efendim.
Yemeğim olmuş mu?
Bakarım şimdi kızım. Evet arkadaşlarım, işte sonuç. Bu çaydanlığımın üstü. Bu da altı arkadaşlar. Şu şey arkadaşlar, kaynak izi. Bunun sapı koptuğu için kaynak yaptırmıştık. O kaynak izi kesinlikle çıkmıyor. Böyle bunu fazla bekletmedim arkadaşlar açıkçası. O yüzden bunu da fazla bekletmedim. Bu daha çabuk çıktı. Yarım saat beklemesi gerekiyor. Yani muhtemelen anlayacağınız böyle. Tertemiz oldu. Bakın şu deliklerini bile temiz yaptı yani. Böyle kahve makinemi de temizledim. Onu duruladım. Şimdi bunları da bir çalkalayıp durulayıp makineye atayım. İyice bir durulansın. Öyle yani arkadaşlarım. Ben üründen memnunum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Zorlu lekelerle uğraşmayın diye arkadaşlarım. Şimdi biz kahvaltımızı yapalım. Sonra işlerimize koyalım bakalım.
Selam canlar tekrardan. Ben ne yaptım arkadaşlar biliyor musunuz sizden sonra?
Anne.
Efendim.
İki tane Mayıs var.
Bir dakika. Defne ödev yapıyordu arkadaşlar. Bir şey soruyor bana. Ben ne yaptım arkadaşlarım? Koltuklarımın üzerini süpürdüm. Mutfağı falan topladıktan sonra sonra bir güzel sildim bir kat. Tozunu aldım diyelim, sildim. Ondan sonra koltuk minderlerini, örtülerini makineye attım. Şimdi kurutmada kuruyorlar. Sonra oturma odasının kanatlarını söktüm. Onlar makinede yıkanıyor. Camlarını da sildim oturma odasının. E, peteğimi de yıkadım. O, onları çekemedim size maalesef. Peteklerimi de yıkadım. Ondan sonra ne yaptım? Camını sildim. Petekleri de yıkadım. Bir de oturma odasını sildim. Tamam arkadaşlar, bugünlük benim pilim bitti sayılır. Şimdi kendime bir kahve yapacağım bakalım. Kahve yapıyorum.
Anne.
Kahve içeceğim efendim.
Eylül de yok.
Kahve molası ya kızım bak. Bir dakika bulacağım.
Hani?
Ödev yapıyoruz da arkadaşlar. Bak bu Eylül işte burada.
Ya onu nasıl gördün?
Gördün mü? Aferin, dikkatli yap hadi bakalım.
Ondayım. İki tane kaldı.
Neyse ben de şu kahvemin bir kahvem olmuş galiba. Defne'nin yüzünden kahvem de taştı ya.
Köpüğü kaçtı kızım kahvemin. Neyse. Bir kahve molası vereyim arkadaşlarım. Sizler içmediyseniz beraber içelim. Tekrardan selamlar hepinize arkadaşlar. Bakın yüklendik gidiyoruz. <clears throat> Tabii ki bugün hafta sonu olduğu için yüzmeye gidiyoruz arkadaşlar. Haftada iki günde biliyorsunuz. Üç güne çıkardılar. Bugün de cumartesi. Yarın da var Defne'nin yüzmesi. Saat akşam altıya aldılar. Şimdi gidiyoruz bakalım. Hava da kötüydü ama açtı gibi bir şey. Baba kız oturuyorlar otoparkta. Defne kapıyı açar mısın? Defne. Hadi. Hadi kızım kap arabanın kapısını aç. Ay, arabadaki çamura bakın arkadaşlar. Hep çamur yağdı.
Dün çok yağdı.
Şu krakeri alır mısın Defne lütfen?
Dökülmüş mü?
Evet. Onu çöpe at kızım. Tekrardan selam canlar. Biz arkadaşlar yüzmeden çıktık.
Restoranta gittik, yemek yedik.
Yani söylemesi ayıp, gerçekten o kadar acıkmışız ki. Kadir de dedi ben çok açım.
Yani video bile çekemedik yani.
Defne de öyle, ben de açlıktan video bile çekememişiz.
Yani babam da aynısı.
Hemen gittik, çok şükür karnımızı doyurduk.
Ben
Şimdi A V M'ye geçiyoruz bakalım. yedide yüzmeden çıktık, karnımızı doyurduk. Şimdi A V M'ye geçiyoruz arkadaşlar. Defne'ye bir şey bakacağız işte.
anneciğim.
Bir de gözlük istiyor arkadaşlar Defne Kuş babasından.
Anneciğim. Yaz geldi.
Bakalım anlaşırlarsa alacak bakalım. Yaz geliyor ya, güneş gözlüğü istiyor kendine bakalım. Bir şeyler bakacağız işte bulabilirsek.
Ya
Öyle yani.
anne.
Geldik, Kadir Bey de şimdi arabayı park ediyor.
Anne.
Efendim. Ve Atasun'a geldik arkadaşlar. Defne Kuş'a gözlük bakacağız bakalım. Çocuk için gözlük bakacaktık ama.
Burada tek şey var. Güneşin
Bakalım güzelce. Bakayım. Yakışıyor sana Defne. Bu güzel oldu bence. Elini çeker misin? Evet ya. Bir takar mısın?
Eski
Kızım bir takar mısın? Bir bana bak. Bakayım. Elini çek, elini çek, elini. Hı. Defne dur. Bence yakışıyor. Bence bunu alalım Defne. Bakar mısın? Gözlük modellerini göstereyim arkadaşlar. Defne Kuş gözlüğünü beğendi, aldı. Ben hiç kendime uygun gözlük bulamıyorum ya.
bu bana bile oluyor arkadaşlar bu arada. Bu da çok güzel oluyor.
Bilmiyorum ki.
A- arkadaşlar anneme hiç olmuyor bu arada.
Seninkini yazmış olabiliriz.
Anne şunu dene.
Bir sen dene bakayım onu. Bakayım. Oo Defne çok havalı oldun kız. Ver bana.
Bu arada mavi gösteriyor. Mavi çok güzel görünüyor.
Evet. Bana hiç yüzüme göre gözlük bulamıyorum arkadaşlar.
Ama anneme hiç yakışmaz.
Bakın.
Anneme yüzüne, yüzüne göre hiç yok. Sadece bir siyahlar yakışır anneme. Mesela nasıl?
Sizin de fikrinizi alayım arkadaşlar. Ben gözlük almıyorum ama yüzüme uygun bir gözlük bulamıyorum maalesef.
Bu nasıl arkadaşlar sizce?
Ya annemin hiçbiri yakışmıyor değil mi arkadaşlar?
Bir sus kız.
Ya. Çok yakışmıyor ya.
Selam arkadaşlar. Biz şimdi bir de markete uğradık Novada'da. Eve geldik. Şöyle soda aldım arkadaşlar, sade biliyorsunuz. Bu içeceklere çok şey oluyor. Şöyle Doğan şampuan elli liraya düşmüştü. Ananas aldım iki tane. seksen beş liraydı. Salatalık aldım. Maydanoz aldım. Annemin tarlasındakiler artık yeni ekti arkadaşlar. Diğerleri de böyle hani ne derler ona? Ee, tohuma girdi derler. Hani böyle artık güneşte yakmış. Yenileri gelene kadar bir, bir hafta sonra tamamen çıkar herhalde artık. Şöyle limonumuz da bitti artık. Zamanı geçti biliyorsunuz. Limon aldım. Bir de şöyle e, ananasın kabuklarını da aldım arkadaşlar. Çünkü kabukları ödem attırıyormuş. Bunları diyetisyenler de söylüyor. Ananasın kabuklarına çay yapacağım. Ananas çayı yapacağım. Kabuklarından böyle aldım. Çünkü ananası aldığınız yerde de sizlere soruyorlar. Kabuklarını alacak mısınız diye. Geçen ben de sordum kadına. Bunu dedi çayı dedi çok güzel ödem attırıyor dedi. Dok diyetisyenler de söylemişti. Ben de internette de görmüştüm. Ananasın şöyle kabuğundan da çay yapacağım arkadaşlar. Kaynatacağım. İçine de bir limon sıkacağım. Bakalım işte burası gördüğünüz üzere arkadaşlarım üç yüz otuz T L tuttu. Hiçbir şey yok. Böyle. Böyle bakalım ben şunları bir yerleştireyim. Bir de Defne Kuş'a iki parça şey aldık arkadaşlar. Defne Kuş'a şöyle yazlık diz altı tayt aldım arkadaşlar. Biliyorsunuz şöyle diz altı tayt. Bir tane şöyle beşli çorap aldım. Bu da Elsiva'da indirimdeydi. yüz elli T L'ydi beşlisi. Artık yüz elli liraya bile uygun diyoruz biliyorsunuz. Şöyle beşli babet çorap aldım. Bir de Defne Kuş ne aldı? Ray-Ban'dan gözlük aldı teyzeleri kendine bakın. Ama bir gözlük insana bu kadar mı yakışır arkadaşlar? Çocuğum diye demiyorum. Gerçekten kızın suratına ne taksa yakışıyor ya. Gerçekten. Bunu da iki bin dört yüz T L'ye aldık arkadaşlar gözlüğü. Ben yüz, suratıma göre gözlük bulamıyorum bir türlü. Hani gözlük var ama benim yüzüme giden, yüzüme göre gözlükten bulamıyorum yakışan açıkçası ama kız ne taksa yakışıyor gerçekten söylüyorum arkadaşlar. Bunu da çok beğeniyorduk. Ben de beğeniyordum. Defne de beğeniyordu. Babasına çok ısrar edince o da kıyamadı. Lütfen alır mısın? Lütfen alır mısın? O da kıyamadı. Aldı işte. Defne Kuş'un yazlık alışverişi tamam sayılır. Gözlüğünü aldık şöyle bakalım.
Koyalım. Böyle işte arkadaşlarım. Bunlar da çok bir şey tutmadı. yüz elli lira dediğim gibi şey. Beşli çorabı. Ee, yüz elli lira da şu taytı. Ha bir de kendi oyuncak aldı da o köye gitti arkadaşlar. Olsa tabii ki burada sesi gelirdi Defne'nin, biliyorsunuz. O köye gitti, ben anneannemde kalacağım dedi. Sobanın orada yatacağım dedi. Biz de tamam dedik. Onu köye bıraktık. Geldik işte, oyuncağını da aldı. Köye gitti bakalım arkadaşlar. Neyse ben şu işlerimi bir halledeyim. Şuraları bir yerleştireyim. Sonra görüşürüz inşallah yine. Evet arkadaşlarım, şimdi şöyle ananaslarım, ananas kabuklarımı doğradım. İçine bir tane limonu sıktım. Ananasların kabuklarını önce yıkadım tabii ki güzelce. Sonra onları kare kare doğradım. Çaydanlığımın içine koydum. Bir limonu da suyunu sıktım. Bir limonu da ortadan ikiye bölüp şey yaptım arkadaşlar. Çaydanlığın içine ekledim böyle. Kabuklarını gördüğünüz gibi limonu da attım içine. Şimdi bunu kaynatacağım ve içeceğiz bakalım arkadaşlar. Demlensin. Soğuk içilmesi gerekiyormuş yalnız arkadaşlar. Kaynasın, soğusun, içelim bakalım. Ödemlerimiz gitsin. Ve biz eve geldik arkadaşlar. Ben şimdi Ayla ablama çıkıyorum üst kata. Kahveye çağırdı sağ olsun. Şimdi Ayla ablamlara kahveye çıkacağım. Ayla ablamın manzarasını bir görün arkadaşlar. Altıncı kat. Müthiş bir manzarası var. Biz aynı binada oturuyoruz onunla. O diğer tarafa bakıyor. Size bir manzarayı göstereyim. Süper süper. Perşembe orada ayaklarınızın altında vallahi. Neyse bakayım. Gelmişim ben. Evet, sizlere Ayla ablamın manzarasını göstereyim arkadaşlar ama burayı gü- gündüz bir görmeniz lazım. Size anlatamam. Şu gördüğünüz siyah boşluk tamamen deniz arkadaşlar. Gündüz gerçekten muhteşem bir manzarası var. Bakar mısınız? O en son katta oturuyor. Şu evlerin arkası hemen deniz arkadaşlar. Hani ben size merdivenden çekiyorum ya. Ayla ablamdan birebir görüyorsunuz işte burayı. Harika bir manzarası var. Fırsat olursa bir gün gündüz de çekmeye çalışırım sizlere bakalım. Gerçekten evinin manzarası süper. Tam şu karşımız şerit olan yer orada arkadaşlar. Şu taraf Perşembe. Burası da bizim işte Toki'den indiğimiz, yürüdüğümüz yol. Hemen arkası deniz. Gündüz görmeniz lazım arkadaşlar. Mükemmel bir manzarası var. Seni çekmedim kız.
Gündüz de gerçek.
Ve artık saati on iki yaptım arkadaşlar. Eve gidiyorum. Aşağı iniyorum, iniyorum Ayla ablamlardan. Bayağı sohbet ettik vallahi. Saat dokuz buçuk gibi çıktım ona. Saati on iki yaptık vallahi, güzel oldu. Bayağı sohbet muhabbet ettik işte. Kahvemizi falan içtik. Şimdi iniyorum bakalım. Evdeki işlerimi halledeyim şimdi de. Tekrardan selam arkadaşlar. Ben sizlere artık burada kapanış yapayım dedim. Saat şu an üçe on var.
Bugün neler yaptık? Şöyle sizlere de bir göstereyim arkadaşlar. Şöyle şu kanatlarımı, tüllerimi tamamen söktüm, yıkadım, taktım arkadaşlar.
Arkadaşlarım.
Or- oraları çekemedim. Çekseydim yetiştiremeyecektim. Yani camlarımı da sildim. Şöyle koltuk minderlerimi söktüm. Biliyorsunuz örtülerini güzelce yıkadım. Koltuklarımı sildim. Böyle yani bugün bunları hallettim diyebilirim. Bir de ortalığı bir sildim işte Vileda'yla. Böyle arkadaşlarım.
Dışarıdan.
Selam arkadaşlarım. Şöyle yıkamış takmış olduğum tüllerimi göstereyim sizlere. Camlarımı da sildim. Bu fonlarımı da yıkadım. Koltuk minderlerimi yıkadım. Örtümü yıkadım ve koltuklarımı sildim. İşte oturma odası temizliği gibi bir şey oldu arkadaşlarım bugün. Bunları yaptım yani. Hepsini size çekemedim. Bir tek koltuğu silerken çekemedim. Diğerlerini çekemedim. Çünkü yetiştiremeyecektim yoksa çocuğun hani yüzme saatine falan arkadaşlar. Yüz yüze gelelim sizlerle.
Arkadaşlar.
Bugünümüz böyle geçti arkadaşlarım bizim. Böyle yani rutin. Günlük ne yapıyorsak onu çektik sizlere. Gördünüz siz de. Yüzmeye gittik. Yemek yedik. Oraları çekemedim size. Açlıktan gözümüz dönmüştü. İnanın Defne'nin de Kadir'in de benim de. Kadir daha işte kafeteryada otururken başladı. Ne yesek diye. Böyle yani bayağı acıkmıştı. İyi dedim ben de acıktım. Allah sabahki yediğim işte lor peyniriyle duruyorum dedim. Defne de zaten yüzmeden çıkınca çok acıktım diyor. Çok şükür karnımızı doyurduk. Sonra A V M'ye geçtik. İşte Defne'nin değiştirecek olduğum bir şey vardı. Çorap ihtiyacı vardı. Çorabı kalmamıştı. Çocuk kaybediyor. Yırtıyorlar. Bir şeyler oluyor işte. Sürekli sık sık almak gerekiyor. Çorap aldık. Ona kapri tayt aldım işte. Yazın seviyorum ben öyle diz altı taytları falan. Öyle bir de gözlük aldı kızcağım kendine. Geçen seneden beri istiyordu yani arkadaşlarım aslında. İşte babacığım gözlük alır mısın? Baba gözlük alır mısın? Aslında evden gitmeden bana söylemeye başlamıştı. Anne ben gözlük istiyorum. Babam acaba bana gözlük alır mı? Şöyle böyle. Gittik baktık çok da yakıştı. Ne yalan söyleyeyim maşallah deyin kızıma. Maşallah suratına her gözlük yakışıyor arkadaşlar gerçekten. Böyle yani bugünümüz böyle geçti bizim. Ben sizlere kapanış yapmak için geldim arkadaşlarım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Videolarımı izleyip beğenirseniz bizleri çok çok mutlu edersiniz. Allah şimdiden hepinizden razı olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Yarın inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.